Hadi başlayalım. Ve yine bir gün koyundayız. E, mesai biter. Biz de yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz artık. Ve bir gün de farklı yere geldik. Şimdi size şöyle... Dün karşılardaydık. Ve bir gün de bu tarafa geldik. Koyunun adı değişsin diye. Hem bu yanın otu da güzel. Baksanıza. Ama çok dik. E şimdi böyle eğer dikin aşağı olsanız hiç yayılmadan iniyor. Ama yanlamasına olursanız daha güzel yayılıyor. Piş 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 piş. E ben de şu arkalarına bir bakayım. Arkada koyun kalmaz. Akşam akşam. Hadi. Hadi. Gidiyoruz hadi. Pişt. Yüzde yüz Behlül arkada bak. Yüzde yüz. Şşt, hadi. Nereden bildim? Geliyor. Sen bir gün yem olacaksın kurtlara. Demedi deme bana. Ve köpeklerde bir şey yok. Kovaladı ama ta karşı tepeye çıktı. Ne kovaladığını göremedim. Arazimiz ormanlık olduğu için. Yani köpeklerde bir şey yok ama çok şey. Çok dikkatli yani. E, bakıyorum köpeği de göremiyorum şu an. E, bir gün yine yaptılar görevini. Baksanıza ne güzel gidiyorlar. Piş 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 piş. Annen ileride, annen git hadi. Şimdi arkada işte koyun bu şekilde. Arkada koyun kalmaz asla. Bak hiçbir şey demeden gitti.
Aynı yazışmada oynar gibi gidiyoruz ya resmen. Bir alttan bir üstten geçiyoruz tarladan. Pişt, hadi. Piş, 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 piş. Ama bir gün çok güzel bir otluya doydular. Aşağı indi, ta aşağı indi. Ucu. Ama maşallah koyunlar da gün gün düzeliyor. Etlenmeye başlandı. E baksanıza şuna da. Veya ala koyun eve gideceği zamanı bir anlasın. Şimdi bile mesela bu da ne yat? Kuzusu şu an aklına gelsin ya eve bir düşsün. Hiç eyleyemem. Kuzu manyağı. Acayip derece kuzusunu seviyor. Öyle böyle değil hatta. Baksanıza arazimiz bizim böyle. Hem ormanlık hem dik. Yani şöyle açık bir koyun yaylımı ya da yok yani düzgün. Yani bizim arazide en fazla iki yüz koyun gider. Yani iki yüz elli tek kişi zayiat verir. Gütmeye biraz da. Kurt peşinden hiç ayrılmaz yani. Bir gün yemesi ertesi günü mutlaka yer yani. Çünkü arazimiz çok şeyli. Ha, üç yüz dava da gülen, dört yüz dava da gülen ama iki kişi gütmen lazım. Ya köpeğimizin sesini alın. Şu karşıdaki kayanın altındaki sık çalıların içinde. Tovalayıca kovalamış ne kovaladıysa. Ve orada da pis çalılar var. Oraya köpek gezemiyor. Hem de acayip pis. Ve şu an köpeğimizin sesi oradan geliyor. Duyuluyor mu bilmiyorum. Videoda.
E bizim koyunumuzun ırkı yarısı kangal, yarısı akkadaman. Ama biz tamamen kangala döneceğiz. Bizden dönemiyoruz çünkü koç pahalı, maddi hani maddiyata bakıyor. E bizde hani her şeyin birden olacak diye bir şey yok. Zaten bu hayvan bizde. Yavaş yavaş dönüyoruz. Mesela iyi koyunlarımızın hep sürekli onun kuzusundan koyuyoruz. Mesela Akkadaman'ın istediği kadar iyi kuzusu olsun koymuyoruz. Evet. Ama koçlarımız kangal yani. Ya kangal koyun acayip farklı bir şey. Kafa yapısı olsun, o ağzının batırması olsun. Yani doğan kışın, kış olduğunda mesela doğan kuzular batırmalı, havası güzel. Olduğu zamanı insan bir arada bir mutlu oluyor. Behlül de yaylıyor. Behlül doymaz asla. Ve ben burada videoyu biraz durduracağım. Sonra devam edeceğim. Ve bakın arkadaşlar kayısı çıkmış artık. İyice büyümüş de. Bakın. Birkaç tane alalım yiyelim. Ey kızım. Bunun annesi bu. Ve koyunlarımız doydu. Ve bugünkü iş yine tamam. Artık bundan sonrası korkulacak bir şey yok. Çünkü düz ayak. Korkulacak şeyi attık.
Ve hayvanın biraz da yukarıda yayılıyor. Keçilerden şöyle bir özelliği var. Eğer şu yaprak olduğu sürece, dal olduğu sürece kolay kolay hani yüzde seksen daldan besleniyor yapraktan. Koyun gibi değil. Koyun da tam tersi. Yüzde seksen doksan ot, yüzde on yaprak. Bir çantamı alayım. Bakın tavuğdan geldi. Gel. Gel al. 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 Piş, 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 piş. Al. Ye bak şu koyun. Bak. Bakın geliyor. Gel kıdış gel. Abu. Al. Al. Al hadi. Gel. E bunlar çok ürküyor benden. Alın. Normalde imkanı yok gelmezsiniz. Tamam. Olmaz olmaz dur. Al kayısı yedim sana. Tuz ye. Dur. Ah. Tuz yala hadi. Alın. Tuz yala. Ah.
Öyle böyle güzel yalan ya. Arkadaşlar eskiden bizim köy bulaymıştı. Yani bir, bir benim dedem de çocuktu. O şekilde söyleyeyim yani size. Şu da eskiden eski mezarlık derlerdi. Bizim köy önceden buradaymıştı. Sonra yukarıya yani o, oturduğumuz yere çıkmışlar. Taşınmışlar. Normalde eskiden buradaydı. Ve koyunlar doydu artık. E biz de şimdi eve doğru gidiyoruz artık. Saati geldi. Bunların saati gelince bağlasan da durmaz. Ve köpekler de geldi. Sonunda nihayet. Hadi kıdış gidiyoruz hadi. Hadi zilli. Hadi geçi. Zilli hadi. Yok artık. Geneldi resmen ya. Pişt. İnsan gibi geneldi. Piş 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 piş. Hadi. Pişt. Hadi gidiyoruz hadi. Piş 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 piş. Şşt. İşte koyun milleti. Halbuki oradan da aynı yola gidiyor ama bunlar buradan geldi ya. O da gelecek. Aynı yerde çıkacaksınız. Değişen bir şey yok. Oğlakların işi gücü oynamak. Şuna da tatlılığa baksana. Bir tanesi de işte şuradan gidiyor küpeli küpeli. Ey anneni mi kaybettin? Annen önde. Haydi gidiyoruz hadi. E biz artık yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. E, yarım saate, yirmi yarım saate kalmaz evde oluruz. Hadi suyunu iç. Bir gün bir de bilerek bu yana geldim. O yanda su yok. O yanda susuz kalıyor hayvanlar. Eve giderken. Burada hem dede akıyor hem de üç tane çeşme var. Yani birinden içmesi hayvan birinden içiyor. Onun için eve gidince de hiç. Bir de hayvanın ciğeri pişmiyor.
Hayvanın en önemli, koyunun en önemli şey suyu. Susuz koymayacaksın. Susuz kalınca ciğer pişer. Ve ben burada videoyu kapatıyorum dostlar. Bizlere de abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.